Herkese iyi geceler. Yeni ismimizle karşınızdayız. Fotofiniş adlı programda sizlerle beraber Mustafa ile yarın 10 Haziran, yarın değil hatta bugün biraz geç kaldık. Bursa ikinci haftasını konuşacağız. Nasıl Mustafa?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyi, çok şükür, sağ olasın. Biraz geç.
Geçmiş doğum günün kutlu olsun tekrardan.
Ay kardeşim eyvallah eyvallah. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Geç kaldık biraz, hemen başlayalım mı?
Olur.
Bursa ikinci haftasını konuşacağız. Dördüncü koşudan başlıyor ikinci hafta.
Evet.
İlk ayağımız 1800 metre çim pistte şartlı 4, 4 yaşlı Arapların mücadelesi. Yarışta 12 at var. İlk ayakla alakalı tahminlerini alalım, başlayalım programımıza.
Burada 7 numaralı Gürsuy'um favorim. Gürsu isimli atı biliyor musun? Hatırlıyor musun bilmiyorum. Kısa bir yarış hayatı oldu. Şeydi. Cumhuriyet Kupası'nı kazanmış. Çok büyük bir attı yani. Çok iyi bir attı Arap atları arasında. Uzun çimde de etkiliydi.
Hı hı.
En kaliteli Arap atlarından biriydi yani. Bu Gürsuy'um da 7 numaralı Gürsuy'um bunun ana baba bir öz kardeşi.
Hmm. Gayet güzelmiş.
Son yarışında da İstanbul'da şartlı 5'te 40 ganyanla ikincilik yaptı 1400 çimde. Bugün Bursa'da ben bu grubu geçmesini bekliyorum. Teşekkürler. Favorim Gürsuy'um. Bu ayağa zaten 2 at yazacağım. İkinci atım ise 3 numaralı Paris Özlemi. Bu da son 3 yarışı aynı jokeyi Recep Ketme. Ya burası zaten bak Yamak 2 koşusu, burada jokey yok. Yamaklar koşuyor. Tamam mı? 3 yarıştır da bu Yamak Recep Ketme bu ata biniyor zaten. Bu bunun bir avantajı.
Tamam.
Artı son 3 yarıştır çime çıkardılar. Ondan önce hiç çim yarışı yoktu. Hep uzun çime çıkardılar. Bugün de 1800 çim. 1700 çimde birinci oldu. 2000 çimde ikinci oldu. 1900 çim İstanbul'a gittiler. Çok savruldu dışa. Üçüncü oldu. Kazanabileceği bir yarışı kaybetti. Benim ikinci atım. Bugün jokey'nin hani bu atı tanıması nedeniyle de avantajlı olduğunu düşünüyorum. Gelmeyiz.
Hı hı.
<laughs>
İki atla geçmeye çalışacağım bu ayağı.
Tamam. Şey dedin, yamaklar koşuyor dedin. Şimdi bir jokey var, bir apranti var, bir de yamak mı var ayrıyeten? Yoksa?
Apranti bunlar.
Ha, apranti değil mi? Tamam kardeşim. O zaman ikinci ayağa geçelim. İlk ayağa iki atla geçtik. İkinci ayak handikap 16 yarışı. 3 yaşlı Arapların 1300 metre kum pistte. 13 at yarışıyor.
Evet.
İkinci ayakla alakalı tahminlerini alalım.
Burada Bankon var.
Yani tek atıyoruz, evet.
İsmail kim ya? Tanıyor musun?
Belki tanıyorumdur, bilmiyorum şu anda. İsmail diye tanıdıklarım var ama.
<laughs>
<laughs>
Gelin yavrular diyor. Grup mu yapacağız? <laughs> Allah Allah.
Ağız tadıyla bir altın tahminleri verdirmediler. <laughs>
<laughs>
Sen devam et. Bankonu ver.
3 numaralı Muzatcan. Can Ekürisi'ne ait bir safkan. Yakışıyorsunuz maşallah. Teşekkür ederiz. Dayı selamünaleyküm.
Selam. Devam et sen, devam et.
Yani. <laughs>
Devam etsene.
Can Ekürisi'nin atı Can Kardeşler gibi şampiyon bir atın ekürisi. Bu attan da çok beklentileri var biliyoruz.
Hı hı.
Son yarışları da hiç tabeladan düşmüyor maşallah. Hep ikinci, üçüncü, dördüncü. Bugün Özcan Yıldırım'ı da bindirmişler. Eyvallah, teşekkür ederiz. Özcan Yıldırım'ı da bindirmişler.
<laughs> Ne oldu Mustafa? Bütün şey gitti galiba.
Tipsizler diyor ya.
<laughs>
Senin de tipini görelim acaba. Nasıl bir şeysin?
Ya sen boş ver, devam etsene.
Özcan Yıldırım'ı da bindirmişler. Bugün bu koşuyu kazanacağını düşünüyorum. Banko.
Tamam, o zaman 3. ayağa geçelim hemen. Bursa altılısını konuşuyoruz. İkinci altılı. İkinci altılının 3. ayağındayız. Kısa vade 7 dişi yarışı. 3 yaşlı İngilizlerin 2000 metre çim pistte 11 atın yarıştığı bu 3. ayakla alakalı tahminlerini alalım. Evet, ikinci ayak banko 3 doğru tek.
Evet.
Alalım 3. ayağı.
Ya siktir git. Yavşak. Teoman mısın nesin ya? Şunu niye engellemiyorsunuz? Göte bak.
Devam et hadi.
Gökmen şunu engellesene, bu Teoman mıdır nedir? Yavşağa bak ya.
Sen verir misin kardeşim? Üçüncü ayağa gel. Gökmen ayarlar onu.
Lan.
Tamam, engel. Devam et.
Burada 7 numaralı Beta Orionis.
Hı hı.
Son yarışında Dişitay denemede koştu grup 1'de. Yakın ara 7. oldu. Ondan önce de Nadas koşusunda 4.lük yapmıştı. Bugün Bursa'ya getirmişler. Ali Yıldız biniyordu. Bugün Özcan Yıldırım da binmiş. Favorim.
Evet.
İkinci atım ise babası Scarface, annesi Indigo, annesinin babası Kurtuniadis. Tam böyle uzun çimci bir at. 10 numaralı Wednesday Bus. Bu at da son iki yarışında birinci ve üçüncü oldu.
Hı hı.
Bugün kazanabilir. İkinci atım.
Evet.
Aslında ben bu ayağı iki atla geçecektim ama
Hı hı.
5 numaranın Makul Saadettin Boyraz, sadece yarışları bitirelim, seninle ilgileneceğiz. Saadettin Boyraz sadece bu at için gelmiş.
Hı.
Başka bir ata binmiyor yani. Bursa'ya sadece bu at için gelmiş.
Hı.
Makul için gelmiş. Zaten iki tane çimde Bursa'da kazanmıştı. Sonra Dişitay denemeye gitti. Dişitay denemede bu liderliği alıp kaçan bir at.
Evet.
Kafayı alamadı. Bitiremedi. Derece yapamadı.
Hı. 3 atla mı geçeceğiz yani burayı?
Evet. Babası da hep beraber Gazi şampiyonu.
Aynen. Hep beraberi biliyoruz.
Hatırlıyor musun?
Evet, hatırlıyorum aynen.
Uzun mesafe çimde o da etkili olur. 3 atla geçeceğim burayı.
Tamam. Mustafa ilk atın numarasını bir daha söyler misin?
7.
7 numara.
7, 15.
Tamam. Dördüncü ayağa geçelim o zaman. İkinci altının dördüncü ayağı kısa vade 8. 3 yaşlı İngilizlerin 2000 metre çim pistteki mücadelesinde 6 at yarışıyor. Bu ayakla alakalı tahminlerini alalım.
Ya burada yarın 3 numara Ohio Man çok büyük favori çıkacak.
Tabii ki biz onu tek atmayacağız tabii. Değil mi?
1 numaralı Mr. Baybars da ikinci at çıkacak. Bu ikisini herkes 1-3 yazıp geçecek ama burada 4 numaralı Patrick Wilding var.
Hı hı.
Bu atı kaçırıyorlar.
Bu at kaçak bir at. Birinci kulvarı bulmuş. Mehmet Kaya biniyor. Ve 6 at arasında başka kaçan bir at yok.
Evet.
Tek başına kaçıp bitirebilir. Beyaz bayrak aynı yapabilir. Bu atı gözden kaçırıyorlar bence. O yüzden 4 numaralı Patrick Balling favorim. Daha sonra 3 numaralı Oha Yaman ve 1 numaralı Mr. Barbars yazıp bu ayağı 3 atla geçiyorum.
4 numara burada sürpriz, doğru mu? Ama bizim ilk atımız.
Evet. Ben çıktığı gibi bitirebilir diyorum bu ayakta.
Tamam. Tabela ayağında Maiden yarışı var. 3 yaşlı Arapların 1300 metre çim pistteki mücadelesinde 12 at yarışıyor. Maiden'la alakalı tahminlerini alalım.
Ya burada 8 numaralı Bedel 2 son yarışında çok güzel bir ikincilik yaptı. Hatta geçildi at şartlı 5'te İstanbul'da.
Mustafa, çok özür dilerim.
Efendim?
Gökmen, Ecrin'i de engeller misin kardeşim? Tamam, özür dilerim, lafını böldüm. Devam et istersen sen.
8 numaralı Bedel 2.
Hı hı.
Son yarışında ikincilik yaptı. Geçildi hatta şartlı 5'te üçüncülük yaptı.
Hı hı.
Son yarışın çok güzel koştu ama ben bu ayakta bir bomba bekliyorum. O yüzden ben bu ayağa hepsi diyeceğim.
Tamam.
Bir sıralama vereyim.
Hı.
Sen de yaz. 8 numaralı Bedel 2 birinci atım. 12 numaralı Yurt Sevil ikinci atım. 4 numaralı Oğlun Oğuz Alp üçüncü atım.
Tamam. Hı hı.
2 numaralı Can Uçan dördüncü atım. 3 numaralı Emrecan Bey daha sonra. 6 numaralı Sür Patron. 7 numaralı Yaşar Legend.
Evet.
10 numaralı Kayıp İnci. 11 numaralı Uçan Balon.
Evet.
9 numaralı İlkiz. 5 numaralı Sarsala ve 1 numaralı Can Halil.
Sırasıyla verdik.
Evet.
Tamam.
Hepsi iyiydi ya. Bu ne, bir ara 15 kişi olduk anasını satayım.
Evet, sorma.
Herkes bir şey yazıyor. Sövdürdü bana kendine. Neydi o?
<laughs>
Ya.
Teoman mıydı neydi? Neyse, devam edelim. Son ayağa geçelim.
Son ayak 1200 metre. Ha, sen söyle onu istersen.
1200 çim pistte handikap 15 yarışı. 3 ve yukarı İngilizlerin mücadelesi. 13 at yarışıyor burada da. Son ayakla alakalı tahminlerini alalım.
Ya ben bu ayağı da 5 atla geçeceğim. Benim favorim 2 numaralı Belu.
Hı hı.
Her ne kadar kilosu 60,5 olsa da mesafe kısa, bu kiloyu telafi edebileceğini düşünüyorum. Burada da sürpriz konumunda çıkacaktır. Bir önceki yarışında 1200 metre çimde kazanmıştı. Daha sonra 1500 çime çıkardılar. Şey yapamadı. Etkili olamadı. Ama 1200'de 1300'de çok etkili bir at. Bombayı patlatabilir. Favorim 2 numaralı Belu.
Tamam.
İkinci atım 6 numaralı Hypnogaja. Bu at da çok kaçak at yok. Ay, çok kaçak at var. Kaçakların arkasında bekleyip son düzlükte liderle alıp bitirebiliyor. Kilosu da 51,5, hafif kilo. Annesinin babası Maynatay. Hatırlar mısın? Bilmiyorum. 1200'lerde, 1000'lerde geçilmeyen bir attı. Onun serilini almışsa eğer kazanabilir. İkinci atım 6 numaralı Hypnogaja. Daha sonra 5 numaralı Yeledilo son 3 yarışında ikincilik yaptı. Bir türlü kazanamıyor ama bugün de kilosu 50. Etkili olabilir. 4 numaralı King Mirbey son 2 çim yarışı onun da ikincilik. Bugün de hafif kilosu var 52. O da bugün farklı bir yarış koşabilir ve son at olarak da Ali Yıldız'ın bindiği 8 numaralı Winter Milo. Bu mesafede başarılı yarışları var. Onun da orijini çok iyi. Onun da kazanma şansı var.
Son ayağı da 5 atla geçtik.
Oynadınız mı? Şansınız yaver gitmedi. Bugün oynadınız mı?
Bugün biz 4'te mi kaldık?
Ya bugün
4'te gidiyorduk değil mi?
bize gelmez o altılı ya. Zaten.
Doğru. Favori.
Hep favori, favori, favori.
Aynen. Bu yarınki Bursa altılısı o zaman ikinci altılıyı tek banko ile geçiyoruz değil mi? Bir tane tekimiz var. İkinci ayak.
Evet.
Kısaca tekrar edeyim ben o zaman.
Tabii ki.
Birinci ayak 7 ve 3. İkinci ayak
Gürsun'un anne baba kardeşi 7 numara. 7 numarası oynamasınlar.
7 numara. 7 numarayı kesin yazsınlar. İkinci ayak 3 numara tek.
Evet. Can Ekürisi'nin atı, Can kardeşlerin ekürisi.
Hı hı. Saadettin Bol.
Son hep yani yarışlarında iyi bir jokey binmemişti. Bugün Özcan Yıldırım bindirdiler. Bugün kazanır.
Hı hı.
Üçüncü ayak 7, 10 ve 5.
Evet.
Dördüncü ayak 4, 3 ve 1.
Evet.
Tabela ayağını hepsi yazdık ama biz sıralamayı gene söyleyelim. Mustafa'nın sıralaması 8, 12, 4, 2, 3, 6, 7, 10, 11, 9, 5 ve 1 şeklinde. Son ayağı da 5 atla geçtik. 2, 6, 5, 4 ve 8.
Tamamdır.
Var mı başka söyleyeceğim bir şey?
Yok, çok kısa bir yayın oldu. <chuckles>
Renkli bir yayın oldu. Kısa ama renkli oldu. <laughs>
Genelde 40 dakika olurdu. 16 dakikada bitti. Ne çabuk yaptık ya.
Güzel. Geç başladık ya, onun etkisi de var tabii. Biraz hızlandırılmış o gibi oldu.
Aynen.
Yarın verecek miyiz öbür günün yarışlarını? Yarın 12'de.
Tabii tabii, her gün inşallah vereceğiz. Belki daha erken de yapabiliriz.
Daha önceden duyururuz. Şu saatte yayını yapıyoruz diye.
Evet. Ama yarınki altılımı iddialıyım yani.
Tamam
Yarın bulacağız gibi geliyor bana. Öyle hissediyorum. Bir aksilik olmazsa.
o zaman. O zaman oynayacağız.
Tekime çok güveniyorum. 3 numaraya.
3 numara. Hı hı.
İlk ayaktan geçersek bu altılı içeride bence.
Bak Nine Davut şey demiş. Geç saatte yapıyorsunuz, biraz erkene alın demiş. Tamam, senin için bugün 12.20'de başladık. Yarın 11.45 falan başlarız herhalde.
Ya bir tane bizim arkadaşımız var Gökmen diye, iddia tahminleri yapıyor. Bakıyor böyle, diyor ki ya Beşiktaş kaybeder diyor falan. Öyle değil işte bu iş. Bu Bursa altılısına ben bugün 4 saat çalıştım.
Bunun karşılığını alırız o zaman.
Onun gibi yani böyle bir Beşiktaş kaybeder deyip geçemiyoruz yani. 4 saat çalışıyoruz.
<chuckles> Gökmen'e buradan sevgiler.
Ha, Davut sana değil yani, Gökmen'e.
<chuckles> Eyvallah o zaman. Gökmen'e de salladık kapatmadan.
Tabii. O eksikti evet. Aleykümselam.
Evet.
Aleykümselam.
Biz tam yayını kapatıp
Gökmen'e sallamamıştık. İyi oldu. Hoş geldiniz. Abone oldunuz mu?
Aynen. Yayındaki arkadaşlardan ricamız sayfamıza, kanalımıza abone olsunlar. Altılı tahminleri veriyoruz. İddaa tahminleri veriyoruz. Yarın bir terslik olmazsa Euro 2024 programı yapacağız.
Aleykümselam.
Gece de altılı programı yapacağız gene. Şimdiden duyuralım bunları.
Kaçırdıysanız da tekrar izleyin programı baştan. 2 defa verdik altları. Hepinize teşekkür ediyoruz. Herkese hayırlı geceler. Başka söyleyeceğim bir şey var mı?
İyi geceler. Yok kardeşim, yarın görüşürüz. Her gün burada altılı tahminimiz olacak. Altılı oynayanlar takip ederse seviniriz. Kendileri de kazançlı çıkar bence.
Peki, o zaman teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.